Merhaba arkadaşlar. İftar öncesi arılarımızı ziyarete geldik. Hani açıkçası çok da bir işlem yapar mıyız bilemiyorum. Belki bir varroa ile mücadele yaparım. Öyle iftar saati için biraz zaman geçsin diye geldim açıkçası. Hani ilk geliş maksadım buydu. Burada eski kötü bir peteğimiz var. Bunu niçin koymuştuk? Üzerinde bal vardı. Balı çeksinler diye koymuştuk. Amacına ulaşmış. Ballar çekilmiş. Bu peteği alabiliriz. Şurada biraz polen var ama çok da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Bu poleni alalım gitsin. Polen ne poleni ya. Ramazan'da olunca insan ne dediğini de bilmiyor arkadaşlar. Bu çerçeveyi alalım. Yine bunu da bal için koymuşuz. Üzerinde bal varmış çeksin diye. Onu da çekmiş. Bunu henüz bundaki balı bitirmemiş. Bunda halen biraz bal var. Biraz kapalı. Bu tarafına bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Çekmeye de devam ediyor. Bu da kalsın. Evet, aramıza şöyle bir bakalım birlikte. Şöyle kovan kapağının üzerine oturacağız. İftar saati yaklaştıkça insan da enerjisi ister istemez azalıyor. Evet arkadaşlar, bu aramız kalabalık bir nüfusa sahip değil belki ama inşallah bundan ana arı üreteceğiz. Yani bu arının yumurtalarından ana arı üreteceğiz. Onun için başına bir iş gelmesin diye ümit ediyoruz. Evet, arımız güzel. Arka tarafı tamamen boştu. Burada çok güzel polen toplamış. Yukarıya bir kemer yapmış. Bu tarafta komple boş. Yumurta atmış mı? Temiz. Ama güzel. Şu kısım biraz top yapmış kendisine. Evet. Bir diğer çerçevesine bakalım. Evet arkadaşlar. Bundan sonra havalar ısınacaktır. Arılarımız. Tabi baktığımız zaman bu çerçeveyi saymazsak eğer 3 çerçevesi var. Eğer bu hani 3 çerçevede de yavru varsa hani bu çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde gelişim gösterip bala yetişecektir. Hani evet, gördünüz mü? Evet, burada bir güzel bir kapalısı var. Hatta sökümler başlamış. Şurada gördünüz mü? Bir tanesi sökülmüş. Demek ki sökümler başlamış. Evet, şöyle bakalım birlikte. Çerçevemizi bir analiz edelim. Evet, kenarlarda larvalar var. Onların kenarında günlükler var. Onun kenarında polen, onun kenarında balı var. Hani çok güzel bir örnek bir çerçeve. Gördünüz mü arkadaşlar? Arı çok sakin.
Hani dedim ya bundan ana arı üreteceğim diye şey, evet öyle dedim. Hani ana arı üretmemdeki maksat işte arımız sakin bir ana, sakin bir ırk. Onun için bal verim de güzel. Tam anlamıyla daha bal verimine hani şahit olamadıysak da yani kendi elimizdeyken çok güzel buraları günlüklere doldurmuş. Onun için ne yapacağız? Bundan ana arı üretmeyi düşünüyorum. Kısmetse bir aksilik çıkarmazsa üreteceğiz. Çünkü inanın ki böyle sakin arıyla çalışmanın keyfi de başka. İşte mesela bu arıya körük sıkmadım. Zaten duman yakmadım. Hani işlem yapıyoruz. Hiç bakın. Görüyor musunuz? Benim kendi arılarım var. İnanın ki körüğü sıktıkça arı da bize ateş ediyor. Hani yok arkadaşım ya. Hani inşallah bir aksilik çıkmazsa güzel. Hani bu arıyı da beğeniyorum. Gördünüz mü? Çok güzel sökmüş orta taraftaki kapalılar çıkmış. Çıkanın yerine tekrar atmış. Burası tekrardan kapanmış mesela. Şuralarda kapanmak üzeredir. Hani deneyimli arkadaş bilir. O ay şeklinde olan orta kısmın arası sökülmüş. Tekrar attıkları tekrar kapanmaya başlamış. Arka tarafına şöyle bakalım. Ana arısını belki görürüz. Evet, ana arımız da burada arkadaşlar. Belfast cinsi bir ana arı. Gördünüz mü? Güzel. Yavru atışı muhteşem. Gelişimi güzel. Hani stoğuna bakalım. Stoğu sanki biraz az mı? Stoğu çok da iyi değil. Evet, ana arımız burada maşallah. İnşallah <laughs> maşallah inşallah subhanallah. Başına bir iş gelmeyecek. Güzel bir analar üreteceğiz diyelim. Dedik ya şimdi öyle bakın petek düşüyordu. Anarımız nerede? Bakalım. Evet. Anarımız buralardadır da. Arkadaşlar. Tek elle biraz çekmesi zor oluyor. Evet, anarımız burada. Evet, son çerçevede de yavru, kapalı yavru var, gördünüz mü? Evet, görünüyor buradan. Bunu tekrardan çekmeyeceğim. Maşallah aramız güzel. Ama biraz stok sıkıntısı var mı? Var. İnanın ki hani bugüne bugün aç kalmaz da biraz daha bu tür yavru da söküldüğü zaman havaların ısınmasıyla birlikte Ne olacak? Arı gelişimi de hızlanacak. Hani ondan sonra stok sıkıntısı yaşar arımız. İlla ki doğadan da gelecek ama eğer stok verirsek, besleme yaparsak ne yapacaktır? Arımızın gelişimi daha hızlı ve daha sağlıklı olacaktır. Evet. Arkadaşlar, hava sıcaklıkları arttı demiştik. Şey yapabiliriz aslında. Gerek var mı? Yok. Şuradaki stok çerçevesini ona verecektim ama gerek yok. Orada kalsın. Şöyle biraz daha yavru sökümü gerçekleşsin. Çünkü tam anlamıyla da arımızın nüfusu yeterli değil. Evet, Pamukova'dan herkese selamlar. 25 Mart 2025. Sağlıcakla kalın. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Hoşçakalın.